Bursa'da bu yıl 17.si düzenlenen Başöğretmen Atatürk Kros Yarışması 257 sporcunun katılımıyla Erdem Saker Botanik Parkı'nda gerçekleştirildi. Bursa Büyükşehir Belediyesi ile Uludağ Rotary Kulübü'nün ortak düzenlediği yarışmaya izleyicilerle birlikte yaklaşık 500 kişi katıldı. Yarış, küçük kızlar erkekler, yıldız kızlar erkekler ve genç kadınlar erkekler olmak üzere 6 farklı kategoride yapıldı. Sporcular parkurda büyük bir heyecan ve mücadele sergiledi. Kategorilerinde ilk 3'e giren sporculara bisiklet hediye edildi. Ayrıca birincilere 8.000, ikincilere 6.000, üçüncülere de 4.000 lira para ödülü verildi.
Minik kızlardan başlayıp da bu yarışmalara katılıp Türkiye milli takımında yarışan kardeşlerimiz var. Gerçekten de çocuklarımızın, gençlerimizin, kızlarımızın, erkeklerimizin spor yapmaları, atletizmle uğraşmaları ve buna destek olan Uludağ Rotary Kulübü ve buna destek olan Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanımız Sayın Gökay kardeşim olmak üzere şube müdürlerimiz Emre ve Fatih, Yasemin ve bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.